Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Size bugün M C C yani Minecraft Şampiyonası'ndaki görevleri yapıp bu pelerini nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce buradaki dört tane ana başarımı görüyorsunuz. Bunları tek tek bu dört oyunun oyunu bitirerek gidip alıyorsunuz. Daha sonra buradaki hayvan başarımlarını da size göstereyim nerede alınacağını. İlk önce bunları yapmak için size bir bere lazım. O bereyi de gidip şuradan alıyorsunuz. İşte burada. Burada ben aldığım için tabii ki de tükendi yazıyor. Envanterimden göstereyim size. Bakın buradaki bütün bereleri aldım ben. Bu hayvan başarımlarının mesela burada papağan var. Papağanı takıyorsunuz ve papağanı yapıyorsunuz. Üstünde zaten yazıyor hangi oyunu olduğu. Bu başarımları yaparken tek dikkat etmeniz şey hangi oyun olduğu ve, e, hangi bere olduğu. Onun dışındaki son görevi göstereyim size. Buradaki gizemli mağarayı size götüreyim. Bu gizemli mağarada size her gün verilecek olan bazı tüyolar veriyordu. Onları size göstereceğim. Öncelikle buradan oyuncaklardan almam gereken bir şey var. Burada parti başlangıcını alıyorum ki üçüncü gü-, ikinci günün başarımını yapabilelim. Buradan yukarı çıkalım. Tamamdır. Şimdi buradan böyle gidiyorsunuz ve buradan burada bir sürü görüyorsunuz taslaklar. Buradaki abimiz her gün bir taslak çıkarıyor ve biz de bunları anlamaya çalışıyoruz. İlki kırmızı zemin üzerine bir taç var ve el sallama şekli var. Bunu göstereceğim. Burada da bir heykel var ve elimde gördüğünüz şey yani parti başlangıcı var. Burada da gölün üstünde bir ördek var ve taş takmış. Daha sonra burada iki tane daha olacak. Burada bir tane, burada da bir tane. Toplam yedi tane olacak ve her gün bir tanesi verilecek. Dördüncü gününki çıkmamış da. dört ve beş, dört, beş, altıyı toplu bir şekilde atacağım. Yedincisini sona taklayacağım. Buradan şöyle gidebildiğiniz bir mağara var. Bu normal mağara öylesine. Size göstereceğim tek şey var şurada. Burada altın var, isterseniz alın. otuz para veriyor sadece. Başka bir şey yaramıyor. Şimdi ilk başarım için buradan ya da direkt kendim göstereyim size. Direkt ana mekana gidiyorsunuz, tamam mı? Buradan direkt ana mekana gidiyorsunuz. Ana mekan da burada.
Direkt görüyorsunuz zaten. Kırmızı zemin üzerine taç. Buradan el sallama yaparak birinci günün başarımını alıyorsunuz. İkinci günün başarımını ise Sand of the Time'ın bölgesinden alacağız. Şimdi Sand of the Time'a gidelim. Şimdi buradan soldan uzun yol var. Ben uzun yolu tercih etmeyeceğim. Orası biraz uzun ve parkurlu. Burada direkt asansör var. Buradan gidin isterseniz daha kolay olur sizin için. Buradan gidiyorsunuz ve gördüğünüz gibi mavi gözlü bir heykel var. Bunun önüne geçiyorsunuz şu bloğa. İstediğiniz yere bakın şöyle patlatıyorsunuz. İkinci günün görevinin başarısını da alıyorsunuz böyle. Daha sonra buradan ana lobiye gitmemiz gerekiyor tekrardan. Buradan gittiğimizde ise ana lobiye geliyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Hediye de açayım bari. Burada gördüğünüz üzere gölde bir ördek var. Taşlı. Buraya geliyorsunuz. Burada bir delik var. Burayı açıyorsunuz. Buradan direkt aşağı iniyorsunuz. Evet. Havuza düşüp burada parkuru bitiriyorsunuz. Buradaki parkur telefonda oynayanlar için sıkıntılı olabilir. Ama çok da zor gözükmüyor. Of, kasmadan dolayı düştük. Tekrar yapayım. İsterseniz parkuru izlemek istemiyorsanız buradan geçebilirsiniz direkt. Videoyu atlayabilirsiniz. Tamam. Yapacağım yapacağım.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya ve buradan da buraya. Tamam. Şimdi ana parkuru bitirdik. Buradan kütüphaneye gidiyoruz. Gerisi kolay zaten. Buradan kitaplıkların üzerinden zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buradan da zıplıyoruz. Ve sağda bir end portalı var. Bunun üstüne geçerek buradan gidiyoruz ve üçüncü günün başarımını da elde ediyoruz. Son olarak arkadaşlar, e, dedim ya size bereler falan takıyoruz ya. Mesela ben birisini takayım. Buradan turuncu va vahşi kedi beresini takayım mesela. Şu an ismim Turuncuoğlu çünkü bere turuncu. Gördüğünüz gibi. Şu an ben göremiyorum ama diğer oyuncular turuncu olduğunu görebiliyor. Şimdi bazı e, günler için şuradaki oyuncak mağazasına gitmeniz lazım. Size göstereyim. Buradaki oyuncakçıdan isterseniz hepsini alın. Şu an ikinci gün gerekli olduğu için parti başlangıcını alıyorsunuz sadece. Diğer günler eğer oyuncakçıdan almanız gereken bir şey varsa buraya geliyorsunuz. Diğer yemek yerini göstereyim size. Buradan böyle gidiyorsunuz. Sand of the Time'ın sağında kalıyor. Ve yemekçi de burada. Buradan diğer günler günlerin başarımını almak için bazı yemeklere ihtiyacınız varmış. Mesela dördüncü günün başarımını kek dilimiyle yapacakmışız. O yüzden envanterimde hazır tutuyorum. Yani böyleydi. Burada yiyecek reyonu var. Sand of the Time'ın sağında kalıyor direkt. Gelirsiniz zaten. Buradan direkt ana base'e gidelim o zaman. Yani size zaten başka bir şey yok. Direkt pelerin ödülünü alıyorsunuz. Tabi daha dört tane kilit var. dört gün daha var yani. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.